Şampiyonluklarıma şampiyonluk katmaya geliyorum.
Bildiğim en iyi işi yapmaya, savaşmaya geliyorum.
Bir işimi yarım bırakmadım. Bilenler bilir, bilmeyenler de öğrenir. Toros Kaplanı Survivor'a dönüyor.
Ne istediğini bilenin önünden tüm alem çekilir. Ben o şampiyonluğu istiyorum.
Zaten kıskanılıyordum. Şimdi daha çok kıskanılacağım. Hazır olun. Parkurun kraliçesi geliyor.
İki Survivor yoktum. Demişler ki öldü. Şimdi herkes hazır olsun. Survivor'ın kralı Turbo Turabi geri döndü.
Karıştırmayın, sakın unutmayın. Farkımı orada göreceksiniz.
Herkes çok uçtu, herkes çok istiyor. Ama bir şey unutuyorlar. Ben geliyorum.
Sıkı durun. Bu sene Dominik'te Poyraz çok sert esecek.
Peşinden gidecek cesaretim vardı. Gerçekleştirdiğim hayalleri Survivor'la taçlandırmaya geliyorum.
Yaşıma bakmayın, sakalıma hiç bakmayın. Yaslanın arkanıza, beni izlemeye başlayın.